Ajdar Bey'inki bu patlıcan kadardır. Çünkü ben soyunma odasında onu giyinirken gördüm. Onunki tam bu kadardır. Öncelikle bunu söylemek isterim. Bu bir erkek için gururdur. Diğer söyleyeceğim şudur. Ajdar'ı görünce e, benim e, üreme organlarımda bir sulanma olmaktadır. Yani üreme organlarım kıpır kıpır olmaktadır. Ve Ajdar'ın e, şu anki saç modeli,
Arkamızda bir dünya starı var. Normal değil mi?
evet, yani dünya starı olduğu için üreme organlarında çeşitli sulanmalar olmaktadır. Ve bunun dışında Ajdar'ın e, şu anki saç modeli e, benim kestaneme benzemektedir. Ve e, bana bir gizli mesaj vermektedir. Yani saçını bu şekilde kestirmesi ve ortadan saç bırakması e, benim kestaneme benzediği içindir. E, bu sebeple ben e, kestanemin resmini çizdim. E, Sayın mahkemenize izniniz olursa göstermek istiyorum.